Ne kadar boyuyorsun? Günde kaç tane?
Kariyerinde giderek yükselen bir ivme çizen AKP Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanlığı, Avrupa Birliği Bakanlığı görevlerinin ardından bu kez çok daha önemli bir göreve getirildi. Çavuşoğlu yeni kabinede bu kez Dışişleri Bakanı olarak yer aldı.
Dış politikası dahil.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Başbakan Ahmet Davutoğlu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kendisine duydukları güvenden dolayı teşekkür etti.
Önemli bir görev, şerefli bir görev. Bugüne kadar nasıl tüm konumlarımızda, tüm görevlerimizde ülkemiz, milletimiz için elimizden geleni yaptıysak, bu zorlu görevde de gece gündüz çalışarak hem bize güvenenleri mahcup etmeyeceğiz, hem de ülkemiz için, dış politikamız için çalışacağız.
Başbakan Davutoğlu'yla halef selef olan Çavuşoğlu bu konuda ise şunları söyledi.
Bizim 300 yıla yakın ata dostluğumuz var. Kaderde bu da kısmetmiş. Halef selef oluyoruz. Bu bizim için hem büyük bir mutluluktur hem de onurdur.
Bakan Çavuşoğlu kendisinin yerine Avrupa Birliği Bakanlığı'na Volkan Bozkır'ın getirilmesini de değerlendirdi.
Volkan Bozkır da benim New York'tan tanıdığım, bizim abi dediğimiz bir büyüğümüz ve Avrupa Birliği işlerini de Türkiye'de en iyi bilen, sadece Dışişleri Bakanlığı'ndaki görevlerinde değil, en iyi bilen ve bu sürece inanan bir arkadaşımız. Dolayısıyla böylesine hem sevdiğimiz hem de işin ehli bir arkadaşımıza görevi devretmek de yine bizim için mutluluktur.